Kaşla göz arasında bir ölüyüm. Demirden üşümelerim tutar ellerimden. Yanağımdan öpseniz belki, belki dirilirim nefesinizde. Kadim anneler doğurmuş beni. Puslu kitaplar koynunda, geçmiş zaman sözleriyle. Şimdi, şimdi hangi göğe serilsem, ölü doğurur beni annem. Anne, anne, bu babamsız geçen kaçıncı pazartesimiz? Külü kanatan masallarla dilimin ucunda buruk hikayecilerin kişneyen nabızları, yosun bırakır sözlerime. Ve hangi annenin alnına sarılsam, ölümün doğum izleri dikilir yüzüme. Bu yüzden annem dokundurmaz alnını çocuğunun öpüşüne. Anne, babam kaçıncı dizesinde yaşar şiirlerin? Tülden sızan zamanlardan açılan kapılar göz kapaklarına iner annemin. Ben artık suyun biriktirdiği koca bir nehirim ölüme akan. Annemi inandıramaz öldüğümü anlatan hiçbir zehirli mısra. Bu yüzden, bu yüzden zaman ağır geçer annemin gözlerinde. Anne, anne, en çok hangi fotoğrafta ağladınız babamla? Her sabah ve her akşam yekpare güllerden koynumda biriktirdiğim güller annemin saçlarında kokardı. Ta ki, ta ki ölümümün her harfini diline ezberletinceye kadar annemin. Şimdi annemde taranmamış saçların kokularıyla öldüğüme ulaktır sabahlar. Bu yüzden, bu yüzden en çok sabahları ölür annem. Anne, anne, sence benim için kaç sabah öldü babam? Yürüyordum, yürüyordum koynumda annemden miras hayatlar, terbiye edilmemiş evlatlar gibi. Eşiğinden yuvarlandım çağların, oysa ölüydüm bütün annelere. En çok da annem sırtlamıştı ölümümü. Bu yüzden çocuğunun ölüsünü taşıyan her anne gibi korkmaz annem ağır yüklerden. Anne, hangi masalda ağlardı babamın kalbi?
İtirafları olan her annenin içine sığdırdığı ölü çocuğu gibi gözyaşlarıyla yaşatırdı beni annem. Hep aynı rüyanın üzerine örttüğü uykuları görürdüm çocukken. Annemin mırıldadığı türkülerle sayardım yıldızları. Babamın geceleri kulaklarımıza çaldığı ıslıkları okuyamıyorduk henüz. Ama babamın sigarasından yere düşen küller benle annemin kalbine çığ gibi düşerdi. Bunu okuyabiliyorduk annemle. Çünkü annem bilirdi ki sigara erken alır erkeğini aramızdan. Babasız kalmayı da babam yaşarken öğrendim bu yüzden. Sigara içmeyen annemin babamdan önce beni terk ederse üzerime devrilen sesler kadar ağır olacağını ise onlardan önce ölürken öğrendim. Anne, anne, babam neden yollara benzetirdi kendini? Bize yol ışıkları değil miydi zaten?